Ekmek Dünyası programından hepinize merhaba. Un ve unlu mamuller sektöründeki pek çok konuyu birlikte tartışmaya devam ediyoruz. Geçen hafta Pastacılar ve Tedarikçiler Derneği Başkanı Emin Aydemir canlı yayın konuğumuzdu. Kendisiyle Türk pastacılığının sorunları üzerine konuştuk. Efendim bu hafta gerçekten çok enteresan bir konuğumuz var. Dünyanın en ünlü Türk tatlıcısı, en hızlı Türk lokmacısı, aynı zamanda lokmacıların piri Lokmacı Niyazi Dumlu canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Niyazi Usta, dünya artık sizi tanıyor ama bir kere de ekranları başında Çay TV izleyenlerimiz de bir tekrar aşamasında sizi kısaca biz tanıyabilir miyiz acaba?
Tabii ki öncelikle söze başlamadan evvel bizi izleyen tüm izleyenlere, Çay TV izleyenlerine sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Ben 1954 doğum, Erzincan doğumluyum. İstanbul 64 yılında geldim. 68 yılında da okuma fırsatını kaçırdığım için barınmak ve karın doyurmak amacıyla tatlıcılık mesleğine başladım. 42 yıldır da önce baklavacılık, pastacılık, börekçilik, şimdi aktif olarak lokmacılığa devam ediyorum. Buradaki dünyada tanınmamın başarısı ise mesleğine ya aşık olacaksın ya muhtaç olacaksın. Ben mesleğime hem aşık oldum hem de muhtaç oldum. Bir de üstüne saygıyı eklediğin zaman o seni başarılara, ilerlere götürüyor efendim.
Evet sayın seyirciler, Lokmacı Niyazi Dumlu'ya sorularınız için ben hemen mail adresimizi hatırlatmak istiyorum. bilgi@ekmekdunyası.com mail adresimiz. Lokmacı Niyazi Dumlu'ya her türlü soruyu ekranları başında sizlere ustamız izah edebilir, anlatabilir. Şimdi Sayın Ustam, lokmanın bize kısaca tarihçesinden söz edebilir misiniz?
Şimdi benim bildiğim kadar, daha doğrusu internet hayatımıza girdiği zaman eskiden dünya büyük diye biliyorduk. Ama şimdi dünya küçüldü, internet çok büyüdü. İnternette araştırdığım Kadarıyla 706 yıllık bir tarih Osmanlı İmparatorluğu'ndan başlayan ve günümüz Cumhuriyetimize gelene kadar işte kandillerde, Kadir gecelerinde, Ramazanlarda, Mevlütlerde yapılan ananevi bir tatlı olduğumuzu, fakat sonra daha derinlere indim. Bu ta İslamiyet'e kadar giden lokma, lokma yani bir şeylik lokma, yutumluk lokma adıyla hayratlı olan, yani İslamiyet sevgi ve hoşgörü dini olduğuna göre dinimiz, bütün hayratlarda, işte mevlütlerde, Kadir gecelerinde, Ramazan'da ananevi olarak helva ve lokmanın daha sonra lokma ismini alarak hayrat yapıldığını ve bunu da işte ananevi tatlı olarak lokma ismiyle bugüne kadar getirdi. Ben de 42 yıldır bunun temsilcisiyim olmaktan da gurur duyuyorum. Böyle güzel bir ananevi bir tatlımızın.
Evet, peki lokma dışında başka ne tip tatlılar yapıyorsunuz?
Şimdi sözün başında da söylediğim gibi 14 yaşında başladım. 68 yılında başladım. Önce tabi o zamanlarda meslek böyle alaylı yetişiyor, mektepli yetişmeye başladı. Eti senin kemiği misali, benim misali. O zaman 6 ay bedava çalıştım bu meslekte. Önce baklavacılık, sonra börekçilik, sütlü mallar, işte pastacılık derken bir gün yaşlanırsam ben ne yaparım? Bu meslekte emeklilik yok.
Evet.
O yüzden tabi askeriyede, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde tatlıcılık yaparken bu lokmayı döke döke, döke döke, döke döke el melakesi geldi elime. Çok seri dökmeye başladım. Ha dedim ki Allah can sağlığı verirse demek ki yaşlılık da olsam bir koltuğa oturup rahat bu lokmayı dökebilirim. O zaman hatta deney yapmıştık. Ağrı Doğu Beyazıt kışlasında bir günde 1 ton tatlı dökmüştüm. Ama ocak ve teşkilat çok olduğu için öyle bir aktivite geldi üstümüze. Devam ediyoruz efendim.
Evet sayın seyirciler, Lokmacı Niyazi Dumlu gerçekten de dünyanın saygıyla eğildiği isimlerden bir tanesi. Bunu ısrarla niçin vurguluyoruz? Çünkü Lokmacı Niyazi Dumlu 1996 yılında o dönemin First Lady'si Hillary Clinton, şimdikinin Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'nın Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'dan bir teşekkürü var. Onun dışında Türkiye Cumhuriyeti'nin 9. Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel'den de bir altın madalya sahibi. Bunları konuşacağız ama önce lokma tarifiyle aslında ben söze girmek istiyorum. Çünkü ekranları başında meraklısına artık bunu ifade edelim. Lokma ile ilgili acaba Türk halkımız lokmayı seviyor mu ya da lokma yapmayı biliyor mu? Önce dilerseniz ustam biz sokaklara çıktık ve vatandaş Önce isterseniz bir sokaklara mikrofon uzattık. Bakalım Türk halkı lokma ile ilgili neler söylemiş. Hep birlikte izleyelim efendim.
Kübra.
Kübra Hanım, lokma sever misiniz?
Evet, çok severim.
Peki lokma yapmayı biliyor musunuz?
Maalesef bilmiyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Önemli değil.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Akif Ocakçı, İstanbul doğumluyum.
Akif Bey, lokma sever misiniz?
Lokma severim, evet.
Peki lokma yapmayı biliyor musunuz?
Lokma yapmayı bilmiyorum, hayır.
Peki çok teşekkür ediyoruz size.
Peki, rica ederim.
Beyefendi, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim İsa Atabay.
İsa Bey, lokma sever misiniz?
Severim ama tabi burada olursa tatmak da isterim.
Peki lokmanın yapılışını biliyor musunuz?
Görmedim ama görmek isterim.
Peki çok teşekkür ediyoruz size.
Bir şey değil. Biz teşekkür ederiz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Çolak.
Mehmet Bey, lokma sever misiniz?
Gayet severim.
Peki lokma yapmayı biliyor musunuz?
Şu anda bilmiyorum. Nereden bileyim?
Peki teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Beyefendi, sizi tanıyabilir miyiz?
Sinan Ece.
Sinan Bey, lokma sever misiniz?
Çok iyi, çok heyecanlı, hızlı.
Severim.
Peki lokma yapmayı biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim, iyi günler.
Evet Niyazi Usta, gördüğünüz gibi Türk halkı aslında lokmayı seviyor ama lokma yapmayı bilmiyor. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Valla şimdi meslektaşlarımız biraz tabii bu yönde ben sitemkarım. Tüm meslektaşlarıma, bu aşçı olabilir, önlük takan her insana, yani boğaza, mideye, göze, gönüle hitap eden her meslektaşım tarif vermekte kıskançlık yapıyor. Şimdi örneğin lokmacılıkta makinesi çıkmış, ticari amaçla kullandıkları için tabii ki onlar da haklı bir yerde. Patronlar diyor kesinlikle tarif verme ama şunu unutmasınlar. Ya internete bakıyorsun, tarif dediğin zaman binlerce tarif zaten akıyor.
Evet.
Ha internet kullanamayan oluyor, yaşlı insanlar oluyor, köylülerimiz oluyor. Çayda, çiftte çalışan insanlar bilemez internet. Ya buna tarifle birebir işte televizyon aracına Çay TV mesela bütün Karadeniz'e ulaşıyorsa bu tarifi gelen konuk tek tek anlatmalı. Yani biz kanatsız uçak icat etmiyoruz ya. Ayda patates yetiştiriyorlar. Biz bu ülkede de halen kıskançlık yapıp tarif vermiyoruz. O nedenle ben buna karşıyım. Bölüşmeden yanayım, paylaşmadan yanayım. Bir güzelliği. Ya birileri geçen Amerika'da internette atmış. Ne olur kandil gecesinde ben lokma yapacağım, tarif verir misin usta?
Evet.
Tarifi ve tarihi büyük bir zevkle, büyük bir heyecanla gönderdim. Yani internet aracını Amerika'ya gönderdim. Ne mutlu, bana bir dua etsin yeter. Yani o yerine ulaşır. Böyle düşünme meslektaşlarımız. Yani tarif vermiyor. O nedenle ben inadına inat, bütün televizyonlarda, bütün internette, her yere tarifi bütün ayrıntılarına veriyorum. Tabi verilmediği için bizim halkımız da ön yargılı. Acaba bir püf noktasını söyleme. Hayır, püf noktasına söylüyorum. Püf noktası lokmanın kızgın yağ, cıvık hamur diyorum.
Evet. Peki lokmacı Niyazi ustamız, siz lokmaya, yani lokma yapan insanları, ustaları biliyoruz ama siz bir lokmaya farklı anlamda ne katıyorsunuz acaba?
Şimdi demin de dediğim gibi mesleğine aşık olman lazım. Mesleğin herhangi bir meslek ne yaparsan yapın, aşık olduğun zaman ona yenilikle. Ben mesela örneğin baklavacılık yapayım. Demin dediğiniz ödülleri biraz sonra tabii ki huzurunuza, bütün izleyenlerin huzuruna da çıkaracağım. 2 tane ödül getirdim. İşte dünyanın başkentinde aldığım bir teşekkür ve Türkiye'nin başkenti yüce makamda aldığım bir altın madalyayı da göstereceğim.
Evet.
Ama bu meslek aşkıyla geliyor. Yani baklava bizim ananevi tatlımız, işte komşumuz alıyor, öteki bu, ama bizim kendi özbeöz kaynaklarımızda fıstığıyla, yağıyla olan bir tatlımız, gıda ürünümüz. Şimdi ben bunu ne yaptım? Konuşan baklava adıyla ilk icat ettim. Muciti oldum.
Hı hı.
Gece gündüz uğraştım uğraştım bu baklavaya yazılar katarak sonra resmettim. Ben ilkokul 3'ten terkim. Ama meslek aşkı beni dekoratörlüğe, ressamlığa götürdü. Şimdi bunu baklavayı tabii yaşlanıp ve rahatsızlığımdan dolayı lokmaya dönünce şimdi lokma da uygulamaya başladım. Ben bunu işte fanatik lokmalar çıkarttım. Şimdi lokmanın hamuruna kakao katarak üstüne çikolata sosu dökerek çikolatalı lokma spesiyelliğe dönüştürdüm. Ne bileyim ceviz atıp cevizli lokmaya, yani hamuru hamur değil, İmkanı olan fıstık atabilir. İçine fıstığı koyup hamuruna pişirilip üstüne fıstık döküp müthiş bir lezzet oluyor. Yani o sade hamur çıkıyor, o pişi dediğimiz hamur çıkıyor, başka bir lezzete dönüşüyor. Ben buna 40 yıllık tecrübemi ve böyle köklü ananevi bir tatlımıza lezzet katarak bütün dünyayla yarışmaya çalışıyorum. Çünkü lokmayı dünya tanımıyor, şimdi artık tanıyor.
Evet, siz aynı zamanda makinalarda yapılan lokmalara karşı mısınız?
Şimdi teknolojiye karşı olmak olmaz tabii ki ama ben şeye karşıyım, yani makine varsa, bir yerlerde üretiyorsa benim vatandaşım, Türk halkı, bölüşmeyi seven, ananevi şeyi olan bir insanda evinde tatlı yapması lazım. Makinesi yoksa eve makine mi alması lazım? 5-6 milyar verip bir lokma yapamayacağına göre. Yani mecbur ve mahkum edilmemeli. Her vatandaş gerektiği zaman evinde yapabilmeli. Şimdi diyor ki işte benim nenemin lokması, annemin lokması, bu ananevi şeylerimiz yok oluyor. Ben bunların yaşatmasından yanayım. Onları yaşatma çabasındayım. Makineler kesin, ben de yakında makine alacağım. Ama o el emeği, göz nurum kaybolmayacak hiçbir zaman. Mobil sistemine geçeceğim, o ayrı mesele. Ama ben istiyorum ki her eve tatlı girsin. Bayramlarda tatlı alamayan evde tatlı yapılsın. Yani 1 kilo un 5 kilo tatlı veriyorsa birileri evlerinde yapsın. Dışarıda almasın mı? Mutlaka alsın. Durumu iyi olan da evde uğraşmasın, gitsin parasını versin. O kuruluşlarımıza diri kalmalı. Onlar da vergi veriyor, onlar da vatandaş. Biz de esnaflık yaptık. Yarın yine yapabiliriz. Ben öyle bir somut karşılığım yok.
Evet.
Benim amacım o efendim. Yani güzellikler yaşasın.
Peki Niyazi Usta, Türkiye genelinde lokmasıyla meşhur illerimiz var mı yoksa?
Şimdi lokmasıyla meşhur değil. Lokma aslında dediğim gibi işte Osmanlı İmparatorluğu'nda İslamiyet'in hayır için ananevi bir tatlıdır. Türk tatlısıdır. Ama şimdi bazı yörelerde mesela örneğin Kastamonu'da sıkma diyorsa İzmir'de bunun bir çeşidinin ana İzmir lokması. Ama orada döken ve döktüren, Ege bölgesinin tümünde döken ve döktüren var. Maalesef ben İstanbul'da yıllardır tonlarca kendi kilom oranı dağıtmaya çalışıyorum. O gelene İstanbul'a getiremedim. İnşallah bir gün getiririz. Çünkü İstanbul çok metropol, büyük, 127 devletten büyük bir ilimiz maalesef. Yani ananevi her şeyin gelmesi mümkün olmuyor. Bütün güzellikleri yok edip bazen de işte güzellik katan bir şehir olduğu için ben işte uğraşıyorum. O ananevi şeyleri, yani lafı dağıtmayayım. İzmir'de daha çok revaçta ama Antalya yöresinde Antalya lokması var.
Evet.
Ben mesela bütün yöreleri geziyorum ve her yörenin tatlısını da yapıyorum. Antalya'da da sıcak lokma çıkıyor, üstüne pudra ekeliyor. Ona da Antalya lokması diyorlar. Ne bileyim, bir başka ilde yapıyor, tuz atıyor, bişi diyorlar ama ona da lokma diyorlar. Yani bişi sistemiyle yapılıyor, tuzlu oluyor. Yani yöre yöre isimleri değişiyor. Daha değişik isimler vardı. Onları tabii halk dilen olduğu için televizyona yansıtmak istemiyorum ama herkes biliyor efendim onları.
Evet. Sayın seyirciler, birazdan Lokmacı Niyazi Usta bize lokmanın, özellikle bu ev usulü lokmanın tarifini anlatacak. Bununla ilgili bir VTR'miz girecek. Biz Niyazi Usta ile sohbetimiz devam ediyor. Lokmacı Niyazi Dumlu'ya sorularınız için bilgi@ekmekdunyası.com mail adresimiz, her türlü soruyu ustamıza iletebilirsiniz. Evet, şimdi ekranları başında bizleri izleyen özellikle ev hanımları kağıt kalemi lütfen elinize alın. Çünkü VTR'miz geliyor. Ünlü ve en hızlı lokmacı Niyazi ustamızın lokması.